Pardon.
Abi sen de bizi okuma.
Pardon. Biter. Evet abiler, ufaktan havuza girdik. Dışarı soğuk ama havuz yanıyor. Hoş gelmişsin. <laughs> Bak, su nasıl?
Mükemmel.
Ya abi çok efsane bir yer ya.
Var Mansur'a bak, Mansur'a bak bak. Sen neler?
Muhteşem bir adrenalin var. Benim şansım bu.
Adam buna kıl oldu, adam diyor kardeşim bu laftan anlamıyoruz.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Herkese merhabalar değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarla arkamda gördüğünüz gibi bungalovda vlog çekiyoruz. Neler yapıyoruz? üç kişiyiz. Ekibi birazdan sizlere göstereceğim. Hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, yola çıktım. Bugün ekibi topluyorum. Senem evde. Bir efsane bir yere gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Çocuklar zar zor uyandılar zaten. Şimdi ekibin ilk, ilk parçasını almaya geldik. Evet. Amokachi Mansur. Abi ilk arkadaşı aldık. Ekibin son parçası da geliyor. Canlı bomba Berat. <laughs> Kral hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Selamünaleyküm.
<laughs> Evet, ekibin son adamını da aldık. Hazır mıyız beyler?
Hazırız abi.
Değerli dostlar, şimdi böyle bir yere kalmaya geldik. Şurada şöminemiz var. Şömine değil, ateş çukurumuz var. Burada güzel böyle oturma alanımız var. Burada sıcak havuzumuz var. Suyun derecesi çok iyi. Burada sıcak havuzda yüzmeyi planlıyoruz. Böyle bir alanımız var. Böyle de bir bungalovumuz var. Tekil villa gibi aynı. Şöyle size içeri de, içeriği de göstereyim. Burada da böyle bir alanı var. Şu. İçeride de şurada bir koltuk var. Üstte de yatağı var. Geceliği ne kadardı abi? Göstersen sorun olur mu seni?
Ben konuşamam ki. <laughs>
Evet, abimiz yerin sahibi. Geceliği ne kadar abi buranın?
Merhabalar efendim. Ee, geceliği hafta içi altı bin T L, hafta sonu yedi bin T L ücretimiz var.
Çok güzel. Aileye veriyoruz.
Ailelere özel bizim bungalovumuz.
Tamam.
Sessiz, sakin, kafanızı rahatlıkla dinleyebileceğiniz huzurlu bir ortamımız var.
Tamamdır. Çok teşekkürler abi. Evet gençler, beğendiniz mi? Durum nedir?
Mükemmel. Çok iyi.
Bero baba.
Abi çok güzel bir yer. Ben daha önce de çok bungalova gittim ama burası ayrı bir yer.
Tavsiye ederiz
Yapıştı.
Tavsiye ederiz burayı.
arkadaşlar, gelin.
Evet abiler, ufaktan havuza girdik. Dışarı soğuk ama havuz yanıyor. Bu da Bero arkadaş. Babam hoş gelmişsin. <laughs> Bak Mansur da burada yüzüyor. Ne yapıyorsun lan?
İzliyoruz.
<laughs> Su nasıl?
Mükemmel.
Hadi bakalım.
Böyle bir şey yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, bayağı bir yüzdük abi, biraz dinlenelim dedik. Berat kardeş lol oldu gitti.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Yok abi değil ya.
<laughs> Bomba Berat. Evet Bero baba, işler nasıl gidiyor?
Vallahi abi bu yeni beş yüz bin konut projesinden dolayı biraz durgun ama düzelecek inşallah. Sıkıntı yok.
Mansur abi.
İşler sıkıntı, satış yok.
Allah Allah. Arka sen de.
<laughs> Benim hemen hemen üç sene oldu.
Abi.
Abi benim de altıncı yılıma giriyoruz.
O değil, Berat'ın bir aralar ofisi falan varmış. Doğru mu kanka?
Aynen abi vardı da işte ekonomik krizden dolayı kapatmak zorunda kaldım.
<laughs> Pandemide mi patladık?
Pandemide pat.
Abi nasılsın? Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım, valla seni sormalı, sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Vlog çekiyoruz.
Mansur'un Mansur'u nasıl biliyorsun?
Agacım ben Mansur'u efsane biliyorum. Ben haftalık otuz beş bin alıyorum bir bölüme. Dizi, dizi oyuncusuyum. Sizdeki rahat bende yok amına koyayım.
Oh. Harika abi. Abi videonu kullanıyorum, sorun olur mu?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam.
Videonun sonuna da şunu Mansur, Mansur'un emlakta aldığı konforu dizi oyuncuları alamıyor.
Söyle abi.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Evet baba.
Abi on numara mal.
Arkadaşlar Bero iki taş, ben tek taş. Bende altı, Bero'da beş altı var. Atar mıyız abi?
Atarsın abi sen şans.
beş altı, beş bir geldi.
beş.
Bende altı lazım. Bero atıyor. At abi. beş altı lazım kanka. <laughs> iki iki.
iki iki ya.
Bir daha atalım abi. altıya biter. altı. Selamünaleyküm.
İşte böyle bir şey abi.
bir sıfır.
Ayıp sana Gökhan abi ya.
<laughs> At abi, son ikiye kaldım. At abi. Kaç? beş. beşi al abi. beş altı. Oo güzel.
Oo.
Güzel. bir ikiye biter abi.
Şeytan bizden yana.
<laughs> beş beş devam. Devam abi. üç iki. üçü al abi. üç var. Hadi abi bir ikiye biter. bir bir. Bir tanesini al. Tek tek taşa kaldım abi. At baba bakalım. üç iki boştur. ikiye biterim.
Dünya boştur olmaz.
beş beş at abi. <laughs> üç iki. Lan bir ikiye biteriz be. Attım. iki yok. At abi. Hadi baba. dört beş boş. Hadi lan iki at. Oo altı dört.
İlhan abi atacak. Bak şimdi.
Geldi geldi bu sefer. Bu sanki attı. Çift altıya biter. <laughs> bir dört boştur.
Dur senin şansına.
iki bir.
Ya abi ya.
Lan dokunmuyorum abi.
Abi dur dokunma.
beş dönüyor. Baksana abi taşa. beş bir.
Altı lan.
<laughs> Tek. Bende bende iki, onda altı. Kim biter? Bitti. Kapat kanka. üç iki.
Üç.
Selamünaleyküm. O ikiye oldu.
Ya.
<laughs>
<laughs> Nedir ya?
Oo, Mugo fena bilendi ha.
Hareketlere bak abi, hareketlere.
Göm baba.
Hmm.
Kaç kaç? Yerdeki kaç?
Bu da dört.
dört var. Orada
Dört var.
dört dört. Tek taş. <laughs> dört dört. İkisini de al. İkisini de al. Oo, double. <laughs> At abi. üç bir. üçü al, biri al. Güzel. Mansur Baba da koydu. üç iki. Aa, Bero Tektaş.
Bir.
bir beş yok abi.
Beş.
Bero Tektaş. altıya bit bire biter.
Bire biter.
bire biter.
Ben de çift altıya bitiyorum abi.
bire biter. iki gelmedi. Mansur da çift altı biter.
Çift altı biter abi.
beş dört. Devam abi. Hadi bir tane bir at bitsin bak, bir biri yakala. <laughs> Kaç o?
Bir mi?
Beş.
beş beş üç. bir altı. Oo, bir teke kaldı. Birisi sadece altı, birisi sadece bir. Vero hadi da bir tane koy oğlum lan.
Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim.
<laughs> Vero bunalıma girdi son. Vero son kadehini vurdu gidiyor. Kaç?
İki.
At abi.
Arkadaşlar geliyorum bakın.
dört beş. Of.
Siktir ya.
Direkten döndü. Bir tane kaldı. Abi tek. Bir de biter. Ne geldi? iki. Dönüyor. Dönüyor.
Bir gelir o ya.
Dönüyor. iki. Lan oğlum bu nedir ya? At abi. altı.
Biter.
Bitti. iki sıfır.
Ben ne dedim ama?
Maç uzatmalara gitti arkadaşlar. iki bir oldu. Biz Mansur yener diye bekliyorduk ama maalesef Bero Baba dönüş aldı. Bakalım ne olacak. Evet değerli dostlar, üçüncü tur başladı. Kazanan alıyor. Kim alacak abi?
Ben alırım abi ya.
Aa, bayağı iddialı kral. Sen ne diyorsun abi?
Konuşmak istemiyorum.
Allah Allah. Mansur dönüş. Evet, iki sıfırdan dönmek kötü oldu. İlerleyen dakikalarda yine göstereceğim.
iki altı
Evet abi, maç neredeyse çok hızlı <laughs> ilerledi. Bero kaç kaldı? üç, dört, beş, altı kaldı.
bir bir.
Hop. O kaçtı?
Beş.
beş. Boş.
Yes, işte bu.
Bero sende dört altı var değil mi?
Bir.
Aynen abi.
altı. Bero'da at abi.
Dört.
Dört.
dört altı. üç at.
Hay amına.
<laughs> At abi.
İki.
iki biter mi?
İşte bu.
altı.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Boş boş kendi kendine sevindi arkadaş. Tebrik ediyorum.
Geçmiş oğlum, çok güzel dönüş yapıyordun ama kanka ya.
Tebrik ediyorum kardeşim. Yine yine bana şey yapmam.
Çok güzel dönüş yapıyordun. <laughs>
Eşdeğer olmaya çalıştı.
Kral geçmiş olsun. <laughs> Adam çok heyecanlandı oğlum. Adam iki sıfırdan döndü, adam bunalıma soktu. <laughs> Nasıl satayım? Bir şey demek ister misin?
Vallahi abi biçemedim bile öpeceksin dediler. Ama biz yine de öpmedik. Sıkıntı yok yani, devam.
Arkadaşlar şimdi abi geldi.
A T V turu.
A T V turu varmış. Nereye gitti lan, aşağı yollar mı burada?
Aha.
Şimdi bir de A T V turuna çıkacağız abi. Bakalım neler olacak. Heyecanlı mıyız arkadaşlar?
Çok.
Heyecan var.
Tamam. Hadi başlıyoruz. Evet abiler, şu an geziyoruz. Arkadaşlar ortam nasıl?
Çok iyi.
Abi çok iyi.
Abi daha bak.
Allah Allah.
Gerçekten adrenalin dolu yüksek bir oran.
<laughs> Adrenalin dolu yüksek bir oran ne lan?
Fotoğraf çeker misin sana?
<laughs> Çekim abi. Abi gençler efsane evlen e e evleniyor ne? Efsane eğleniyorlar. Mansur'a bak, Mansur'a bak bak. Sen neler yapıyorsun kral? Devam. Berat önde. Ber adam Berat'a uyu dolu kardeşim. Bu ne diyor? Psikopat mıdır getirmişsiniz? <laughs> Heh, devam abi. Ufaktan akşam oldu arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Daha devam ediyor A T V turumuz. Böyle ormanın içerisinde bir yerde gidiyoruz. Bu tam efsane. Ambiyans çok güzel. İnşallah kurt.
Arkadaşlar üstü kalın giyinin.
Evet. İnşallah kurt falan yoktur. Berat <laughs> şortla gelmiş bu soğukta bir de var. <laughs> Devam ediyoruz. Nasıl kral?
Çok iyi.
Evet abimiz bize yardımcı oluyor.
Abi muhteşem bir adrenalin var.
<laughs>
Yani anlatılmaz, yaşanır direkt.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar buraya mutlaka gelin.
Şimdi bir dinlenme molası verdik, devam edeceğiz. Arkadaşlar bitirdik, adam buna kıl oldu. Adam diyor kardeşim bu laftan anlamıyor arasını.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Keyfini de Berat çıkarttı ya. Biz de böyle
Evet, evet.
Ne yapayım kanka?
akıllı akıllı gittik ya.
Öyle kullanılır A T V.
<laughs>
Tabii adam Türkçe atıyor.
Yani vallahi.
Hadi, hadi gidelim abi Oti'ye.
Hadi gidelim abi.
Evet değerli dostlar, akşam da böyle bir ortam oldu. Şimdi biz ufaktan mangal da yakıyoruz. Mangal nasıl gidiyor bakalım. Yaktık mı abi mangalı?
Abi yanıyor.
<laughs> Ateş yanıyor abi. Sucuk aldık. Sucuk pişireceğiz. Akşam havuza girer miyiz bilmiyorum. Su hala sıcak, güzel duruyor. Belki gireriz.
Ne?
Gir, girer miyiz kanka?
Yemek yiyelim arkadaşlar.
Aynen, bir yemek yiyelim abi ondan sonra.
Toparlayalım. Yorulduk, A T V yorduk.
A T V nasıldı ama?
Çok güzeldi.
Değil mi?
Mükemmeldi yani, deneyin. Mutlaka.
Nasıl baba, A T V'yi beğendin mi?
Abi böyle bir şey yok ya.
Berat zaten.
He?
B M W beş yirmide bu drift'i göremezsin baba.
<laughs>
Vallahi on numara.
Arnavut sana fena kıl oldu ama.
Şu yeşil ışıklar çok güzel değil mi ama? Ben çevirdim bile buraya.
Evet. Evet, daha iyi olmuş evet.
Ben nasıl her seferinde yalvarıyorum adam bana da.
Abi şu...
Adam diyor yeter artık kardeşim.
Evet dostlar, şimdi sucuklarımızı da attık böyle ufaktan. Pişiyor abi. Sucukları da yiyip ondan sonra eğlenceye devam. Şak şak. <laughs> Dostlar biz ufaktan havuza girdik. Ben duşumu aldım da. Dedim Bero Baba'yı çekelim. Bero Baba nasıl gidiyor?
Ya abi çok efsane bir yer ya.
<laughs>
Vallahi böyle bir yer yok.
Abi böyle Mansur da duşa girdi. Şu an takılıyoruz bakalım. Ekstra bir durum olursa yine açarım. Evet arkadaşlar, ufaktan akşam oldu. Bero Baba nasıl?
Vallahi abi her şey on numaraydı. Güzeldi yani, sıkıntı yok.
Daha devam. Sen abi?
Çok iyi.
Şu an her şey güzel gidiyor.
Aynen öyle.
En çok nerede eğlendiniz abi bugün?
Abi A T V güzeldi ya.
Şöyle koyayım.
Bir de havuzun içinde güzel eğlendik abi.
Heh.
A T V çok güzeldi.
Orası on numaraydı yani.
Havuz mu A T V mi?
A T V.
Sen abi?
Abi A T V ya.
Değil mi? A T V güzeldi.
A T V çok güzeldi arkadaşlar.
A T V'de var ya Beröl adam bir kıl olmuş anasını değil mi? <laughs>
Ama abi A T V'de öyle kullanılıyor.
He?
Vallahi bak A T V ne öyle abi?
Ama baba sen adam diyor kardeşim uçurumdur burası. <laughs> Adam uçurum diyor, onun dibine girmiş sürekli.
<laughs> Bir şey olmaz abi.
<laughs>
Bir şey olmaz, kullan gitsin abi, adam bilmiyor ki.
Şu an böyle arkadaşlar takılıyoruz abi. Bero babanın keyfi yerinde. Mansur babanın da. Mansur baba te- kafayı telefondan kaldırmıyor ki.
Oğlum
İş yapıyorum arkadaşlar. Yani görüyorsunuz ama keyif yapıyoruz ama işte yapıyoruz.
Evet. Full, full dümen anasını satayım.
Dümen, dümen dereli ya.
Evet. Haftada yirmi müşteri geliyor, bir tane satamıyor.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Vallahi uğursuzluk peşini
Evet.
Abi ya vallahi şanssızlık var şu an.
bırakmamış.
Evet değerli dostlar, biz ufaktan uyuyoruz. Bero baba orada. Ben dedim abi yukarıda kim yatacak? Onlar dedi sen yat abi.
Abi büyümüşsün tabii ki sen yapacaksın.
Ma madem öyle abi ben yatacağım yukarıda.
Sen yapacaksın. Her zaman büyüğe saygı arkadaşlar.
Bero baba. <laughs> İyi akşamlar abiler, kendinize iyi bakın. Sabah erken kalkacağız.
Her zaman büyüğe saygı.
Altı buçukta kalkıyoruz. Yatağım böyle dostlar. Biz uyuyoruz, sabah görüşürüz.
Ha, Bero kalk lan. Kalk lan. Mansur. Mansur. Alo. Hadi kalk oğlum, saat altı yediye geliyor. Ee, hadi ezan okunaya kalk, kalk gidelim ufaktan. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için abone olmayı lütfen unutmayın ve hype'larınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.